Dedim ya var yollara gir diyor.
E B F'de bir şey kasamazsak ne yapacağız? P K atarız.
P K evet evet P K daha iyi.
Tamam o zaman.
Hangi şu an bence yedi basmakta para var bence. Bak on M'e
Evet.
yedi bas.
koydum. Artı altılar on M'den gitti sarılar. Artı yediye bastın düşün on beş on dokuz M'den kutu zaten etmiyor çöp. Gel atıyor ya hepsini atıyor. Ee? Nasıl? İnsanlarla konuş.
Tarık. Ne yapıyorsunuz? Ne bekliyorsun? He?
Kanka sen zaten şu an Dodo'yla konuş.
Oğlum ne, oğlum ne yapıyoruz?
Ha, dede.
P K'ya çıkacağız işte. C Z ana baba. Ana baba günü günü bir gelsenize buraya. Şurada on beşte on iki dakika şey yirmi iki dakika sonra. Aynen.
Tamam ben bir çöp döküp çöp döküp geliyorum.
Hadi bakalım. Tamam o geldi. Bu geldi.
Ben de S C M C ayarlayayım.
beş oldu. Dodo gelecek altı. Hamza gelecek yedi.
<clears throat> Yer varsa ben de gelirim.
sekizinci kim?
Varsa gelirim ben de. Yeriniz.
Tamam.
Ya Selim gelecek ya Enes gelecek.
He.
Selim burada mı bilmiyorum ama.
Aynen ya Selim ya Enes işte. Başka kalmadı.
O partideydi az önce şeyde. Expo'da.
Şeyi al işte varıyor lazımsa.
Selim.
Lazım da boştu.
Kazım beklesin ya. Çocuklar burada.
Ya kardeşim bu mele sevdanız nedir be?
Sen Mele bir sevdadır.
Ne bileyim ya. Reb on bir basmışlar.
Bırakın abi şu meleği meleği ya.
Adamlar Reb on bir basmış. Bizim Tarık yedi bastım. <laughs> Neyse hediye artık Heros takarlar.
Ne yemeği? <clears throat> Hadi geri koysun beni.
Selim burada mısın Selim?
Toplayın abi.
Oğlum iki Heros takı olsa yetmişe bir K, bir buçuk K can kalıyor güzel. Oğlum bunların varıyorlar hep boşta. Bunların komşusu yok. He.
No.
Bunların varıyorlar hep boşta.
Oğlum daha erken söyleseydin ya bunu toparladık hepsini. <laughs> Oğlum onlar ezik bunlar ya. Eros bir var oğlum.
Nasıl lan kanabis ezik mi?
Er, Eros bir var oğlum hepsinde.
Kazım'daki üç. Osman'a kaçtı şarj.
Kazım'da üç var. Yan, yanındakinde bir var. Oğlum Kazım'dakinde de üç ama. Bir tane üç var.
Tamam.
Mino sıfırı var oğlum Kazım'ın.
Aladayı al sen de git.
<laughs> Mino sıfır ne ha?
Aladayı gir şekilin klan lan. G M R vardı ya. G M R klanı. Tamam da diyor. Mage diyor çok güzel oynuyor da diyor. Bize diyor bitti çıkmış diyor. <laughs> Aladayı.
Emin. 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 Alo.
Alo. Abi Selo cevap vermiyor ki ya.
Söyle benim partide öldü. Yerde yatıyor.
A F K o zaman yanına bir varıyor alalım ya. Ki varıyor oynayayım bari. Slotu seri alalım. E, kulları sağlam alalım.
O ne kız?
Ne oluyor lan?
Tarık. İbn Omar bugün eksik kastırmadık. Deli gibi mezar açıyorlar. <laughs> Sabahtan beri anladık Asas'ta. Oğlum trade diyormuş.
Abi adamları darlıyorsunuz, bizi de mahvediyorlar ha. Yarın kaç kaçsın Tarık?
Abi kim gelir? Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne zaman on iki sekizsin?
Böyle adamlar lazım bize.
Vallahi abi. Abi.
Tarık Serkan'ı gördün mü ne bastı?
on bir
Aynen. Samet abiyi gördünüz mü ne bastı?
ne bastı?
Şey ne oldu lan? Bu katlar duramazdı. Nerede o? Ne basmış? Yok onda sekiz vardı.
Şampiyon ne bastı? Şampiyon, my şampiyon.
O şeyi basmış. Elindeki silahı rap yedi yapmış. Ruler. Ha, onda ne var diyecektim aynen. O duramaz çünkü.
sekiz Raptor sekiz gap var ha.
Samet abi gaz diyor. Hangi kaç geçe açılıyordu? yetmiş yedi mi? Ya onda dakika mı var?
Dakikam o zaman.
Abi ırk var şuraya baksana Tarık.
Abi neyi duruyoruz? Dodo'yu bekliyoruz. C C yani arkadaş. Ne bileyim ben.
Ben buradayım abi.
En son çöp atmaya gitmişti.
Abi buradayım abi.
Abi Dodo sen yine mikrofonu niye böyle ya?
Abi kulaklık takacağım şimdi ben.
Tak tak.
on dakikamız var. on dakikamız var. Hemen geliyorum. Bir kahve içip geliyorum.
Tamam.
Ben de bir kahve yapayım madem ya.
Ağlayacağım yemin. Onu bak.
Hacılara hocalara yol ver Allah.
Hel gördüm.
Erhan dayı bir de o, o da çıktı iyi. Emin.
He.
Video like attın mı?
Videoyu mu atayım hemen? Nerede?
Attı ya. Nasıl insanlarsınız ya? Ta, Dodo da o, arkadan el atıyor yalandan. Yani. Mesela ne öğrenir ya. Biri tılsım alırsın sevinmez. Şeyden, Çapçut'tan aynı.
Sesim geliyor mu?
Tamam. Heh. Var. Ben e, onayladım ya telifi. E, diğerinde para kazanmayı açtım salak gibi. Yok, yiyor ama hesabın kapanmıyor. Ben şey hmm, aynen karşı geldiğim için diğer hesabım kapanmıyor. Telifsiz müzikler var. Mesela aynen. Lan onun ayarları neydi unuttum ya. Kaç sene oldu.
Gıybet çekemiyorlar ki.
Benim diğer hesap gitti mesela. Kimi aldı ya? Ariel kimdi? Dini.
Gelmiyorsunuz mu? N X'te Selim gelmiyor mu?
Ben buradayım ya. Sondayım.
User joined your channel.
Üzerine bakalım mı?
Kime kıyım atayım?
Allah.
Tamam mı sen, sen şimdi mikrofonu hazırladın mı?
Evet.
Şu partiyi topla şuraya da içeri girelim direkt.
Güzel.
Daha kaç dakika var? üç beş dakikası var.
Evet. iki, üç.
Hayır. Geliyor geliyor Dudu.
Kaç dakika sonra açılacak bu Efe? Bir sigara içip geleyim ya.
altmış yedi altmış yedi'de açılıyor.
İç iç sen iç.
altmış yedi altmış yedinin yetmiş üç sana, sana kalırsa kaç oluyor?
Kanki şey yapsana Sedat.
Daha var ya. on dakika falan var herhalde.
Beyler şey alınsana. E P. Game of Life.
Ha?
beş. Game of Life alın.
Nereden al? Var ya bende.
Kaç tane var?
on, on iki tane var.
Tamam.
Etkinlik yayını yaptı. Kutu kırdırma.
Şaka yapıyorsun.
Hmm.
Or, or. Şimdi kutular değerleri ananı avradını ya. Süpleme kupon var mı ki içinde?
Yo, ya açmadı daha, açacak işte iki üç dakika.
dört eme koydum, fazla araştırsam mı ki? Maradona kim gidecek? Neyse dört eme sat.
E sen siktir et, satılsın da amına. <laughs> Yok oğlum yok, on M para kaldı içeride. <laughs>
Onu... <laughs> Bende var lan, ver elle vereyim al. yetmiş altı var.
Allah on, on M para var, başka da yok içeride. Takıyı da basmadım.
yetmiş altı. Beklet bekletsin.
Şeyi de aldım, yok S S aldım üç tane de.
Ha iyi o zaman lan.
İkisini, ikisini, ikisini beraber basacağım işte. S S ile Lego'yu beraber basacağım.
Bende ne var? Libol iki nerede?
Oğlum almışsın tılsım, satılmış gitmiş, unutmuşuz onu. Tılsımı ne, tılsımı neyle aldın zannediyorsun?
Libol iki. Ha. E lan normal dört G B vardı. <laughs> Lan onu niye sattın ikiye? Magelere iyi olurdu neyse. E, o düşer ya.
Öyle geri çeksene.
Evet, Santa Cruz bir deneme yapıyor. Evet. Öldüler. Evet, buraya deneyiz.
Çekme çekme.
He?
Bir dakika dur, çekme.
Abi öyle dedin ya, çekiyor. Bak çek. O kelimeyi oğlum çekiyor. Sedat. Tarık söylemiş, duymamışsın.
Çek abi.
Aldım dayıcığım. Ana Lig Yokuşuk da bariyer basmış lan.
Ha?
Lig Yokuşuk da bariyer basmış. Ha farm atıyormuş.
O Rebiki olmuş güzel. Etkinlik yayını. Aa, aa bossları kesse Tarık burada mısınız? Bunların içinde bitril var. Kes kes. Emin burada. Kimex burada.
Vuruyor, vuruyor.
Vur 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 vur. Öbürüne de vurun kanki T K'ya. Bitril kazansak yeter bize.
Tam zaten ya. Diğeri de düştü herhalde.
Aynen. Sağdan Santa bir deneme daha yapacak. Evet Mage geliyor bahçe Sedat. Birlik var. Aa S Q var. Yürü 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 yürü. on K at. Dodo on K. Dodo. S Q'de gitti lan.
User was moved out of your channel.
Atilla ne veriyor? üç yüz elli keş. Parti Monster. Adam bir buçuk saattir bekliyor. Gidiyor. Bulaşık makinesi Ariel alıyor.
<laughs>
Ya
Adam Cazgır buradayım bağırıyor bas bas. Yok var ya Cazgır seni niye almadı biliyor musun? Lego üç değil ya senin.
<laughs>
Legolar üç olsaydı alırdı. Yani.
O da olacak inşallah aynen.
Buralarda olun kanki gitmeyin bak toplu giren bir daha giremezsiniz.
So.
Hah,
Hüseyin. Sen o çarı satın mı aldın?
nasıl? Yok. Şey mi? N P aldım ya.
He,
Sol aldım.
yedi milyon N P alıyor. Ya N P mi aldın?
Ne N P aldım ya.
Epey ne kadar
Şu
N P'yi nasıl alıyoruz ya?
aldın şeyin?
Başkasının üst sıradan getirdiği çarı mı N P'sini mi?
aynen dört dört K aldım ya. dört dört milyon N P.
Nasıl alabiliyorsun?
dört milyon N P'yi kaç paraya aldın?
dört bine.
dört bine.
Şeyin.
yüz kası yüz T L işte ya.
Vay be.
Ha, aynen.
Nasıl, nasıl alıyorsun mesela? Biz bunu veremiyoruz, sırada edilemiyor diyor.
O çağrı renk
Sonra geri mi veriyorsun çarı?
E, yüzük parasını kim veriyor beş yüz T L?
yok ya. O bana girdi.
Karakter scroll'u o zaman dört bin beş yüze gelmiş oldu o zaman.
Aynen.
O, hayır ya dört bini almış. Karakter scroll'u.
beş yüzde dört bin beş
Ya da hesapla şunu çabuk.
E iyiymiş o zaman. dört milyon beş milyonluk bir çar bulamaz mıyız ya üç bin liraya?
Dün vardı da ya şey var aslında, bir adam biri satıyor sekiz yok o- ne kadar? sekiz milyon ne N P var da mage değiştirmen lazım.
sekiz milyon N P'si var.
Aynen sekiz K ne diyordu ama onu düşürürüz altı yedi K'ya.
Ka
Sol yok o, o çarı yok yok o çok soldu değil. Değil. Talisman.
Ben işte ben öyle uyguna geldi diye aldım. Ya şu işaret şeyi veriyor A P bonus onun için.
Şey <clears throat> H'de veriyor mu Kareli aşağıya?
Her veriyor yüzde bir A P veriyor.
Dragon yüzde üç mü veriyor? iki mi veriyor?
Yüzde iki veriyor Dragon.
S ne veriyor?
O A P vermiyor.
S
Sadece H,
Oğlum ölüyor o zaman.
S'ye ekmek var.
Santa bir de.
sadece H'la Dragon A P bonusunda var. A P bonusu var.
Öyle bakın. Bir gir, gir.
Yok yok onda da A P yok.
Gir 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 çabuk gir çabuk gir, dışarıda kalmayın. Sedat beni al, çabuk al Sedat. Para aldım Game of Life. on bir tane kaldı. Ee can için.